Şimdi enteresan bir gelişme. Bunu özellikle sizlerle paylaşmak istedik. Çünkü komplo teorileri de gündeme getiriliyor biliyorsunuz. Şimdi Çin bir süredir kimilerinin arka planda tuttuğu bir ülke gibi görünse de büyük resimde var mı acaba? Neden? Detay şöyle: Çin istihbaratı bazı ülkelerin belirli ırkları hedef alan gen silahları geliştirdiğini ve veri toplamak için Çinli gönüllüleri işe aldığını iddia etti. Şimdi söz konusu Çin olunca elindeki teknolojiyi ve gücü de düşününce bu iddiaya inanıp inanmamak tabii size kalmış ama Amerikan Temsilciler Meclisi ise Amerikalıların uyararak DNA test hizmetlerinden uzak durun diye bir çağrı yaptığını ifade etti vatandaşlara. Çok enteresan. Çünkü hani biz hep bunları konuşuyoruz biliyorsunuz, bu Filistin-İsrail meselesinin ardından işte İran meselesi, Amerika İran'a da mı girecek? Oradan 3. Dünya Savaşı da mı patlayacak? Bunun yanında çeşitli silahlar mı geliştirilecek soru işaretleri de vardı. Büyük resme baktığımızda bu gen silahları da geliştiriliyor olabilir. Bazı ırkları hedef alan, ki şu anda Filistin soykırımı yapılıyor diyoruz ya, gen silahlarını hali hazırda Çin çok da gündemde olmasa dahi üretiyor olabilir mi? Şunu da belirtelim, yani gen silahı nedir? Biraz teknik bir terim gibi kalıyor. Aslında şöyle, DNA'sı alınarak sadece o kişiye etki edebilecek silahlardan bahsediyorlar.
Ha, biraz onu, tabii ben uzmanı değilim, anlamam o işlerden.
Ve bu iddiayı hani Çinli yetkililer, evet biyolojik silah ta kendisi ve bu iddiayı Amerikan Temsilciler Meclisi üyelerinden, ki eski asker aynı zamanda Jason Crow da dile getirmiş.
Biyolojik silah diyebiliriz.
Yani düşün, Amerikalı yetkililerin bundan haberi var. Bireylerin her türlü soy bilgileri, işte mesela sağlık durumu, genetik yatkınlıkları, bunların şirketlere satılabileceğini iddia ediyorlar.
Var çünkü onlar da yapıyorlar da ondan.
Yani silah satışı dedi az önce İsmail Bey, gen satışı dahi olabilir.
Şimdi burada evet.